Yanımda özellikle de bu bölgede de Ankara'da da evet balık yenir, hem de en tazesi yenir, en güzeli yenir bizlere anlatacak. Balıkla alakalı gıda tüketiminde nelere dikkat etmeliyiz? Bunlarla alakalı hepimizin aklındaki soru işaretlerini alacak ustamızla tanıştıracağım sizleri. Selahattin Uçar Beyefendi ile beraberiz.
Şimdi biz Esed'de bin dokuz yüz altmışta bu işe başladık. Esed'de başladı. Yeni mahallede var. Esed'de var. Hal'da var. Ondan sonra Çarşamba'da gemiler var orada. Bize mal, taze mal günlük geliyor Ankara'ya. Ankara'dan buraya getiriyoruz halden. Alıp burada her günlük taze balık satarız bize. Balıklarımız mevsim balığı. Palamut var, hamsi var, çinekop var, turna var, Karadeniz somunu var, levrek var. Hep deniz balıkları bu. Bizde çiftlik yok. Hep deniz balıkları ürünleri getiririz. Burada de, müşterimize çiftlik balığı yediremeyiz biz.
Yazın balık tüketilmez mantığı vardır. Neden? Yanlış mı doğru mu?
Yazın mı? Ya yazın çiftlik balıkları kullanıyorlar. Alabalık kullanıyorlar. Karadeniz somun, somun var. Balıklar yazın çiftlik balıkları. Kışın deniz balığı geliyor. Sürekli deniz balığı geliyor. Deniz balıkları da tüketmek daha lezzetli oluyor. Tavada yapmak mesela bulamasını yapıyoruz biz burada. Tavada yapıyoruz. Hamsi balığı yapıyoruz.
Balığın sunumuna ve yapımına gelmeden öncesinde öncelikle balık tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? Taze olduğunu, günlük olduğunu, yenilebilir olduğunu nereden anlarız ustam? Biraz ekran başındaki izleyenlerimizi bilgilendirelim istiyorum ben.
Taze balık dağılmaz. Taze balık dağılmaz. Şimdi bayat balık tavaya koyduktan sonra, bayat ızgaraya koyduktan sonra çevirdi mi dağılır. Ama taze balık, günlük balık dağılmaz. Net lezzetli olur yani. Onun için yani söyleyeceğimiz bu kadar efendim.
Peki sizler burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Sadece gelen tüketicilerimiz balıklarını alıp evlerine mi gidiyorlar? Yoksa onlar burada pişirme istedikleri zaman pişirme, onlara hazır bir halde de sunum yapıyor musunuz?
Evet. Şimdi müşterimiz geliyor, içeride tezgahta balığını alıyor. Ondan sonra bize getiriyor. Biz de pişirmede güzelce nar gibi kızartıp müşteriye paketliyoruz. Müşteri alıp eve götürüyor. Evde güzelce afiyetçe yiyor efendim.
Sizlerin lezzetlerini aynı zamanda sizlerin el lezzetleriyle de tadabiliyor bunlar.
Tabii tabii. Burada ben burada sekiz bin nüfusa hitap ediyorum. Şahintepe, Şirintepe, Misket. Bunlar hepsi benim müşterilerim. Kayıtlıdır yani. sekiz bin müşteri kaydım var burada. Hepsi gelip burada balık pişirip eve götürüp yiyorlar efendim. Afiyetçe yiyorlar zaten.
Köklü bir tecrübeye sahipsiniz ve bu tecrübelerinizle birlikte buradaki birçok kesime hitap ediyorsunuz. Sizlerin balıklarının lezzetlerini herkes her yerde tatmak isteyecektir. Sadece Ankara bölgesine mi hizmet ver, vereceğiz, vermeye devam edeceğiz, yoksa ülkenin dört bir yanına her yerde kendi ismimizi duyurmak hedefimiz de var mı?
Aynen efendim. Aynen aynen. Yani Türkiye'nin her tarafında da verebiliriz yani. Benim müşterilerim, şimdi ben Misket'te, Mamak'ta kalıyorum. Batıkent'te geliyor.
Ondan sonra Ümitköy'de geliyor, Çay yolundan geliyor. Yani müşterilerim dışarıdan da geliyor yani benim. Lezzetli yaptığım için, güzelce kızarttığım için geliyorlar. Burada hitap ediyorum güzelce. O gün sordum, Konutkent'te geldi bir müşterim. Abi Konutkent buraya otuz kırk kilometre nasıl geliyorsunuz? Ben lezzete geliyorum diyor efendim. Lezzetine bakıyorum. Onun için ben gelip buradan alıyorum.
Burada ben lezzete geliyorum algısıyla birlikte lezzetleri hem tadıyorlar hem de aynı zamanda da sizlerin el lezzetiyle birlikte birleştirdikleri o tadımlıkları doyuyorlar.
Evet, lezzete geliyorum yani. Evet.
Doyasıya da yiyemeye devam ediyorlar. Ben vermiş olduğunuz bu güzel röportaj ve vakit için teşekkür ediyorum. Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
Dalyan Karadeniz balıkçısı yazarak bize ulaşırlar efendim.
Sosyal medyalarda, web sitelerinde bizler varız diyoruz ve sizleri lezzetlerimizi tatmaya davet ediyor ve bekliyoruz. Vermiş olduğunuz bu güzel bilgiler için teşekkür ediyorum. Son olarak sizlerin ekran başındaki izleyenlere aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım, sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Günlük taze balıklarımız geliyor. Lezzetleri tatmak için sizi buraya davet ediyorum efendim.
Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sizlere yapmış olduğum mesleği en derinlerinden bugüne kadar getirmiş, aynı zamanda da burada ismiyle ün salmış bir isimle tanıştırdım. Ustamızın hem el lezzetini hem de günlük taze balıkların lezzetlerini tüketime sizlere sunmak amaçlı buraya kendilerini ziyaret etmenizi mutlaka rica ederim diyorum.